Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fut- süper hareketler videoma karşınızdayım. Evet, yastıkla yap.
Yastıkla şut çekecek.
E topunu vermiyorsun abi.
Ne yapayım satayım bakın. Ah. Bu ne? Al. Al şunu. Bip.
E, Irmak videomu vurma ya. Hah ver. Çık buradan.
Çıkmıyorum.
Oynuyor musun?
Oynuyorum.
Tamam iyi. Evet, smaç. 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 Ve smaç.
Sıra bende.
Şu bence. Şu bence. Şu bence.
Şimdi atıp tutmama. Ya atıp tutamama. Atıp tutma. Atıp tutamama oldu.
Televizyona niye atıyorsun?
Aa, aa, evet.
Ben de sıra al bakayım.
Al bakalım.
Evet arkadaşlar, bom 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 bom. Allah buradan.
Sıra bende canım.
Gol. Irmak.
Ne?
Gel videodaki gibi yap.
Hayır.
<laughs> Ya çok komik ya.
Ne yapayım, yapmayacağım.
Şöyle yap. Ya, <laughs> tipe bakın arkadaşlar.
Bir tane de sen öyle yap. Küseyim. Küseyim. Ahmet benim yaptığım gibi ben şöyle yaptım. <laughs> Tipe bakın arkadaşlar.
Evet. Asıp tupanak yaptın. Hadi ben de sıra ver.
Yapmadım daha.
Yaptım be.
Hayır. Yapmadım.
Yaptım.
Böyle yaptım. Dur olmadı.
<laughs> Ya. Evet yeter hadi.
Sus.
Pus. Al. Al.
Arkadaşlar her şeyi akıtacağım ben bu topla. <laughs>
Pus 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 pus.
Ahmet ikide bir aynı şey yapıyorsun.
Pus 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 pus.
Başka bir şey yap. Tamam yeter ben.
Ceza sus pus.
Seni çiçeklere atacağım.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Atı olamaz.
Neyse. Arkadan atma. Bibi. Televizyon açacağım.
Ay! <laughs> Arkadaşlar. Lambayı sallandırdı Irmak. Irmak ne yaptım? Hala! Hala!
Anne!
Videomuzda lambamızın sallaması nedeniyle videomuz kapanmaktadır.